Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki çok yakın zamanda tezgah arası kaplama yaptım. Şöyle dikkatli bir şekilde çekip size göstereyim. Aynı zamanda tezgahımı da kaplamıştım. Şimdi tezgah arası kaplamayla alakalı çok fazla soru geliyor. Ürün rahat bir şekilde temizlenebiliyor mu? Deterjan kullanılabiliyor mu? Yapışkanı nasıl? Arkadaki desenleri gösteriyor mu? Hani ürün ince mi, kalın yapılı mı? Daha sonrasında ocak arkasında erime yapıyor mu? Ve biz bu ürünü diyelim ki yapıştırdık. Daha sonra sökmeye karar verdik. Ürünü kolaylıkla sökebiliyor muyuz? Arkada bir iz bırakıyor mu? Arkadaki duvara zarar geliyor mu diye çok fazla soru geliyor. Deneyimleyebildiğim kadarıyla arkadaşlar bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben aldığım ürünü size göstereyim. Şimdi biliyorsunuz ki tezgah arası kaplamaların birçok modeli var. Benim aldığım ürün bu ve ben bütün yorumlarımı tabii ki bu ürün üzerinden yapacağım. Şöyle göstereyim. Çok beyaz durabiliyor ama burada çok beyaz değil arkadaşlar. Birazcık daha kremsi bir renk. Şöyle düz kağıt gibi değil, 3 boyutlu bir şey. Şimdi arkadaşlar yapışkanı gayet kuvvetli. Yani hatta biz iki tanesini yanlış yapıştırdık. Sökmeye çalışırken bir tanesinde çok zorlandık. Yapışkanı kuvvetli. Orada hiçbir problem yok. Temizleme kısmına gelecek olursak şöyle, ben daha çok kullanma fırsatı bulamadım. Evim hala tadilat süreci olduğu için ve evde olmadığım için çok kullanma fırsatı bulamadım. Ama sizin için birkaç deneme yaptım. Leke rahat bir şekilde çıkıyor. Hani deterjanla da çıkarabiliyorsunuz. Arkadaki ürüne zarar gelmiyor. Sökülme falan yapmıyor. Eğer çok fazla hani tellemezseniz falan. Bir sıkıntı görünmüyor şu an. Eğer ki bu ürünü kullanıyorsanız, yani hangi ürünü kullanırsanız kullanın. Tezgah arası kaplama yapıyorsanız şöyle birleşim noktaları oluşuyor. Ve şurada da biliyorsunuz ki buralardan su sızıp bu kısımlara, alt kısımlara, iç kısımlara zarar verebilir. Bunu önlemek için de ürünü yapıştırdıktan sonra, işiniz bittikten sonra arkadaşlar şöyle bir akrilik mastik kullanabilirsiniz. Beyaz olduğu için hani daha çok böyle silikon yapılı değil, beyaz. Bunu kullanıp arkadaşlar o sızmaları önleyebilirsiniz. Hatta ben kullandım, şöyle göstereyim. Elimden geldiğince kapatmaya çalıştım. Bunu kullanabilirsiniz. Şöyle. Ocak arkasında erime oluyor mu diye çok fazla soru geliyor. Onu da şöyle yanıtlayayım arkadaşlar. Şimdi benim doğalgazım açık değil. Kullanmıyorum. O yüzden deneme fırsatı bulamadım. Ama şöyle yorumlar var. Bir tanesi ben kullandım erime yapıyor falan çok kötü oldu diye yorumlar da var. Bir tanesi ben 3 yıldır kullanıyorum hiç problem yaşamadım diyor. Bunun sebebi şununla alakalı olabilir. Şimdi tezgah arasındaki mesafe fazla olabilir ya da kullandığı ürün daha sert yapılı. Bakın bu birazcık daha süngerimsi bir ürün. Şöyle parmağımı kaldırayım, böyle batma falan yapıyor. Yani daha süngerimsi bir ürün. Hani o daha sert yapılı bir ürün de kullanmış olabilir. Ya da dediğim gibi şu mesafesi fazla olduğu için de sorun çıkmamış olabilir. Dediğim gibi henüz deneyimleyemediğim için bu konuda bir yorum yapamıyorum.
Ürün ince yapılı mı ve arkadaki desenleri gösteriyor mu? Şöyle arkadaşlar, benim tezgahım daha önce siyah granit bir tezgahtı. Biz yeniden dolap yaptırdığımız için dolapçı tezgahı kaldırmamız gerektiğini söyledi. Ve biz tezgahımızı komple söktük. Sökerken de arkadaşlar şu arkadaki fayanslar, şu kısım komple söküldü. Çünkü silikonla yapıştırıyorlar ve silikon gerçekten çok tutucu bir ürün. Çok sağlam bir ürün. O yüzden arkadaki fayansları komple söktü. Biz orayı tekrar fayansladık ve aynı üründen bulamadığımız için daha gri bir fayans bulabildik. Onu yapıştırdık ve gördüğünüz gibi o renk geçişi gayet belli. Hani yine burası çok dikkat edilmese anlaşılmıyor ama şu tarafta fayans yoktu ve kendi fayansları, yani sökülme olmadı. Kendi fayansları var burada. Ve gördüğünüz gibi desen olduğu gibi ortada. Burada da çok fazla dikkat etmezseniz eğer görünmüyor. Hani göz ardı edebilirsiniz ama yine de görünüyor arkadaşlar. Şimdi size eğer bu tezgah arası yenileme çok maliyetli geliyorsa ve siz bu ürünü ille de kullanacağım diyorsanız, eğer ki ev sahibiyseniz herhangi bir boya kullanarak, mesela tavan boyası kullanarak arkadaşlar orayı beyaza boyayıp daha sonrasında bu ürünü kullanabilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. Ama kiracıysanız dediğim gibi daha mat yapılı, daha sert ürünler tercih edebilirsiniz. Şimdi en önemlisi bu ürünü diyelim ki kaldırdık. Arkadaki fayanslarda yapışkan kalır mı? Arkadaki duvara zarar verir mi? Buna gelelim. Ürünü kaldırırken arkada yapışkan kalıyor mu? Şimdi biz yapıştırırken arkadaşlar şunu yapıştırdık. Daha sonrasında bunu yapıştırdık ve buna geçtik. Yani 3 tane yapıştırdık. Ve baktık ki şu birleşim noktalarında eğiklikler var. Aynı hizada gitmiyor. Bu yüzden iki tanesini tekrar kaldırmaya karar verdik. Ve şunu birazcık daha kolay çıkarabildik ama şuradakini çok çok zorlandık. Yani çıkaramadık. Parçalandı. Bir bütün olarak kalkmadı. Parça parça kaldırmaya çalıştık ve çok zorlandık. Videosunu koyacağım buraya. Ve arkada yapışkan bıraktı yani. Hani çok fazla mı dersiniz? Hayır, çok fazla değil ama arkada yapışkan bıraktı. Onun videosunu da hemen ekleyeceğim. Hani eğer bir duvara yapıştıracaksanız, fayans üzerine olmayacaksa, eğer düz bir duvara olacaksa boyayı ve alçıyı kaldırma ihtimali olabilir. O yüzden dikkat ederek kullanın ürünü. Bununla alakalı merak ettiğiniz başka sorular varsa yorum kısmına mutlaka bırakın. Mutlaka cevaplayacağım.
Ürünün sökülme aşamasını gösteriyorum. Biz bunu yanlış yapıştırdığımız için kaldırdık. Üçüncü parçayı kaldırırken daha bütün haline kaldırabildik. Ama ikinci parça gerçekten çok zor bir şekilde çıktı. Burada bayağı uğraşıyorum hani parçalar kalmasın diye. Tek tek sökmeye çalışıyorum. Ama sürekli elimde dağılıyor ürün. Eşim tabii ki kaldırmaya çalışıyor. O birazcık daha bütün kaldırabildiyse de yine tabii ki bölündü ürün. Bütün şeklinde kalmadı. Şöyle siz de görüyorsunuz.
Bakın çok zorlanıyor yani kaldırırken. Çok çabuk parçalanıyor. Yani bütün şeklinde kalksa hiç problem değil de. Şöyle ürünü tamamen kaldırdıktan sonra da yapışkan bu şekilde duruyor. Yani komple yapışmamış. Sadece o karelerin hizasında böyle yapışkanlar kalmış. Ama temizlenebilir mi? Tabii ki sıcak suyla ve deterjanla çıkarılabilir. Ama bunu bilip yapın arkadaşlar. Ben bu YouTube kanalımda dekorasyonla alakalı denediğim ürünleri, daha sonraki süreçte hani nasıl oluyor, yıpranıyor mu, zarar görüyor mu, bunlarla alakalı birçok video atacağım buraya arkadaşlar. Ev vlogu gelecek, genel olarak temizlik düzen vlogları gelecek. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ürünle alakalı merak ettiğiniz başka şeyler varsa onu da yorum kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Ben mutlaka size yardımcı olurum.